Sevgili kız kardeşlerim, bugün kendimiz için de yürüyoruz. Yoksulluğa dur demek için yürüyoruz. Yoksulluk sınırının üzerinde insanca yaşamak için yürüyoruz. Ekmek ve özgürlük mücadelesi için yürüyoruz.
Enerjisi sokakta!
TMMOB ilerleyelim arkadaşlar, emek örgütleri. İlerleyelim TMMOB.
Arkadaşlar
Yıkıma, arkada daha 8 tane kurum var. Bir süre sonra zaten pankartları kaldıracağız. Sadece emek demokrasisi kalsa yeterli.
Açlığa, sefalete, yoksulluğa karşı çözüm ellerimizde, çözüm mücadelemizde pankartıyla Enerji Sen alanda hoş
1 Mayıs pankartıyla KESK Dersim Şubeler Platformu aramızda. Hoş geldiniz dostlar.
bekliyorlar.
DİSK genel iş arkadaşlar. DİSK'e bağlı sendikalar bize göre en sol tarafta olurlarsa daha iyi olur arkadaşlar.
Sosuna merhan al al razı, sosuna merhan al razı. Dösvere çavreş em biçine razı, dösvere çavreş em biçine razı. Dinle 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 bunu gazalamı, dinle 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 bunu gazalamı.